Evet, yağmurlu bir Bodrum günü. Hadi gelin bakalım yağmurlu bir Bodrum gününde teknede yaşam nasıl oluyor? Biliyorsunuz ben artık tam zamanlı teknede yaşıyorum. Cumartesi günü yağmurda olunca bir güzel tekne içi keyfi. Az önce şu gördüğünüz iki göz ocakta, bakın hala çayımız da kaynıyor. Geç kahvaltımı hazırladım. Kahvaltımı yaptım. Sonra lavabomda çift göz bir lavabo var burada. Şu anda bulaşıklar diğerinin üzerinde duruyor. Bulaşıklarımı yıkadım. Bakın şu anda burada kuruyorlar. Gördüğünüz üzere klasik bir pazar veya cumartesi evde nasıl geçiyorsa televizyonumuz açık. Siyasi değerlendirmeleri dinliyoruz. Teknemizde neteladık. Tabi az sonra şurada yayılıp televizyonumuzu seyredeceğiz. Tabi bizim kameramız, yani yatak odamız aslında burası. Dolayısıyla kalkar kalkmaz yatağımızı da topladık. Yani teknemiz neta veya evimiz toplu, karnımız doydu, televizyonumuzu seyrediyoruz, keyfimiz yerinde diyebiliriz. Sevgiyle kalın. Teknede yaşamak kompakt bir iş ama evden çok bir farkı yok.